Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta sizlerle birlikte şu şuraya şurada bir tane dükkan açmıştık ya. Ee, buradaki dükkandan gidiyorum. Burada böyle ekmek, patates gibi şeyler satıyorduk. Ama sizin yorumlarınıza gelen şeyi yapmaya karar verdim. Ben ondan buradan ayrılıyorum arkadaşlar. Hemen şuraya mektubu atalım. Şöyle. Arkadaşlar size göstereyim. İstifa ediyorum. Buradan hop attım şu masadan okurlara. Artık şu bağlı diyeceğim size o yorumu bir gösterelim. Ee, hemen gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir yorum var. Abi market abi. Böyle bir yorum var. Sizden gelen bir yorum. Şimdi ben market açacağım. Yeni bir market. Hemen Minecraft'a yeniden geçelim. Arkadaşlar o yorumu size göstereceğim. Şimdi market açıyoruz. Market açacağız bir yere, bir ayarlamaları yapalım. Arkadaşlar bugün bir tane de elmas ev gelmiş. O marketten kazandığım parayla da o buradaki elmas ev alacağım. Kaç lira olduğunu bilmiyorum. Buradaki av var. Ona bana orada. Şimdi nereden nereye market açacağım? Onu bir bakalım. Bal yiyorum arkadaşlar. Bal şişesi. Onu yiyorum. Yenilmez, içilir. İçiyorum. Bal yiyorum işte. Ee, arkadaşlar arkadaşlar videoyu e, like, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir arayacağımız yer bence burası olsun. Şurayı şöyle bir açalım. Hı. Ama, ama arkadaşlar zaten Game Mode birde yapacağız. Şöyle açalım. Hadi. Hop. Tamam. Şu toprakları aç şöyle. Evet arkadaşlar şu şuraya e, bir tane market açacağız arkadaşlar. Hemen bir tane Game Mode bire geçelim. Yani yaratıcı mod. Hemen yaratıcı moddayız. Uçabiliyoruz işte arkadaşlar. Şimdi şu bolları çantamıza koyalım. Şu kılıç da çantamıza dursun. Şimdi ilk arkadaşlar e, kapı alıyoruz. Şöyle kapı. Şöyle e, bundan alalım. Arkadaşlar ben şimdi dış görünümü yapayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi böyle bir, böyle bir şey yaptım. Ee, ama videoyu durdurmak istemiyorum. Biraz uzun sürsün. Şu an ikinci dakikasındayız. Biraz uzun sürsün istiyorum. Şimdi şöyle biraz iç taraflarını yapalım.
Yeri böyle tahtadan olacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, siz yorumlara istediğiniz e, şeyleri yazabilirsiniz. Yani e, hani market aç dediniz ya şimdi. Market açıyorum. E, başka bir şeyler derseniz onu da açabilirim. Böyle güzel bir şey oldu ya. Güzel gidiyoruz. Heh, e, şimdi ne yapacağım ne yapacağım. Bir kat daha yükseltelim. Şöyle. Hop. Sonra da çatısına geçelim. Çatısını çatısını kolay bir şey. Normal şöyle meşe oldu. Bir şey de okuyamadım işte. Heh, şimdi çatıya geçelim arkadaşlar. İkisi içi de var. Ah. Hop. Hop. Tamam. Güzel. Hop. Hop. Akşam oluyor sanki biraz. Hemen saati birazcık gündüz yap. Hop. Evet. Şöyle koyuyoruz. Koy, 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 koy. Güzel. Arkadaşlar ben bu çatıyı yapıp geliyorum. Arkadaşlar tam üst, üst katını da yapıyorum. Hemen şunu da alalım. Burası ne olacak? Hop. Tamam. Bakalım uzaktan. Uf. Çok güzel gözüküyor. Şöyle bir şey yapalım. Şu cam biraz kötü gözüktü. Tamam. Heh, evet. Şimdi oldu. Şimdi olmadı bakayım. Heh, evet evet. Şimdi içini ayarlayalım arkadaşlar. Şuraya bir tane kasacı alırız. Bir tane oraya kasa yapalım arkadaşlar. Yün alalım. Siyah yün. Hemen şuraya. Ya. Çıktı mı? Ha, var işte. Siyah yün. Buradan kasa geçecek. Sonra da şöyle bir şey. Nereden? Hop. Evet. Böyle bir şey.
Arkadaşlar e, güzel gidiyoruz bence. Siz de yorumlarda güzel diyorsanız bir yazın. E, kötü diyorsanız iki yazın. Şimdilik güzel. Şuraya sandıkları koyacağım. Sandık, sandık. Aramak istemiyorum. Hemen şuraya sandık yaz. Sandık çıktı zaten. Böyle. Ha, öbür tuzak sandığı da almalıyız. Ne bu? Ee, şöyle. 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 Allah. Şöyle. Evet. Güzel oldu. Böyle yerleştirdik. Böyle. Hop. Güzel. Sandıkları yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar içini dolduralım. Arkadaşlar tam bitmek üzere. Buraya da büyülü altın elmaları koyalım ama arkadaşlar bunlar çok pahalı olacak. Yani bunlar kolayca alınmayacak. Sonuncu da altın karpuz. Altın karpuzu alalım buradan. Sonunda bitti arkadaşlar. Oh. Bitti. Ama bunlar işte pahalı tarafında arkadaşlar. Şimdi bir tane de şöyle bir şey yapalım. Hop. Buradan yok köylü bir tane çalışan alalım arkadaşlar. Heh, evet bu yakışır zaten. Böyle çiftçi topluyor. Tamam. Bu çalışan maaşın güzel olacak da burada çalışırsın. Tamam çalışırım. Tamam arkadaşlar market böyle oldu. Böyle bir market yaptım. Ee, böyle bir böyle ev böyle bir yer yapma videolarının devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir yazın. Ee, bir yazın. Başka aklıma bir şey gelmedi. Şu e, para biriktirir şu şuradaki evi almamı istiyorsanız da iki yazın. Elmas ev nasıl alayım ya? Acaba kaç lira? Bayağı bir pahalı. Bu ne? Bu ne?
Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video bu kadar olsun. Öbürkü videolarda görüşmek üzere. Like, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, öbürkü videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.